Almanya'nın Münih kentinde ünlü şarkıcı Taylor Swift'in konserini izlemek için şehrin en yüksek rakımlarından birine sahip dağ olan Olympic Hill'de toplanan hayranların paylaşımları sosyal medyada oldukça dikkat çekti. Yerel polis tepede yaklaşık 25 bin kişinin toplandığını tahmin ederken diğer tahminler bu sayının 40 bine kadar çıktığını gösteriyor. Swift gösterisi sırasında yaptığı konuşmada bu konseri stadyumda 74 bin güzel insan için ve eğer haberler doğruysa stadyumun dışında yaklaşık 50 bin güzel insana verdiğimiz için çok şanslıyız ifadelerini kullandı. Swift bu hafta Polonya'nın Varşova kentinde 3 gösteriyle büyük bir başarı yakalayan Eras turnesine devam ediyor. Daha sonra turun Avrupa ayağını İngiltere'nin Londra kentinde 5 gösteriyle kapatmadan önce Avusturya'nın Viyana kentine gidecek.